Bonbil T V'den herkese merhabalar. Kardeşlerim dizisi son zamanların en çok beğenilen dizileri arasında yer alıyor. Bu videomuzda sizler için oylamalar sonucu belirlenmiş Kardeşlerim dizisinin en güzel beş kadın oyuncusunu seçtik. İlk beşte kimler var? Sonuçlara göre dizinin en güzeli hangisi seçildi? Tüm bunlar videomuzda. Hadi başlayalım. beş numara Simge Selçuk. Dizide Nebahat karakterine hayat veriyor. Şu an kırk altı yaşında olan oyuncunun memleketi Ankara. Daha önce Küçük Kadınlar, Güzel Köylü, Aliye gibi dizilerde rol aldı. dört numara Ahu Yağtu. Türk oyuncu ve model olan Ahu dizide Suzan karakterini canlandırıyor. Şu anda kırk üç yaşında olan oyuncu iki bin on iki iki bin on üç yıllarında Cem Yılmaz'la evlilik yaptı. Arka Sokaklar, Kadın, Paramparça gibi dizilerde rol almıştır. üç numara Melis Minkari. Listemizin üçüncü sırasında yer alan Melis yirmi üç yaşındadır. İstanbul doğumlu olan güzel oyuncu daha önce Aşk yüz bir dizisinde oynamıştır. Kardeşlerim dizisinde Aybike karakterini canlandırıyor. iki numara Çağla Şimşek. on dokuz yaşında olan güzel oyuncu beş yaşından başlayarak oyunculuk yapıyor. Kardeşlerim dizisinde Ayşe karakterine hayat veriyordu. Daha önce Küçük Gelin, Elif, Kırmızı Işık gibi dizilerde rol aldı. Ve bir numara Su Burcu Yazgı Coşkun. on altı yaşında olan genç ve güzel oyuncu listemizin ilk sırasında yer alıyor. İstanbul doğumlu olan güzel oyuncu dizide Asiye karakteri olarak yer alıyor. Daha öncesinde Kırmızı Oda, Kadın, Bizim Hikaye gibi reytingli dizilerde oynamıştır. Peki siz nasıl düşünüyorsunuz? Sizce sıralama doğru mu? Kendi düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Bu tür içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.